Mavi bir rüyadır Bodrum. Begonvillerle süslü sakız evlerin üzerindeki gökyüzü, sonsuzluğa açılan cömert bir kapıyı andırır. Bodrum'un kaderini değiştiren, Bodrum'la kaderi değişen Halikarnas balıkçısı, işte bu yüzden burası engin göklerin memleketidir, der. Denizin hayat verdiği yarımada kabına sığmayan bir çocuk gibidir. Köpük köpük kabaran dalgaları sanki özgürlük şarkıları mırıldar. Karya'nın, Arşipel'in Ege'si, antik çağlardan bu yana nice denizciler yetiştirmiştir. Süngercilerse hiç şüphesiz Bodrum tarihinin en korkusuz kahramanlarıdır. Aylarca açık denizde kalan, saatlerce dipte sünger toplayan bu deniz gurbetçileri için yaşam, tekneden hava sağlayan bir hortumun ucundadır. Mavi yolculuk kültürünün doğduğu, ahşabın hayat verdiği tirhandillerin maharetli ellerce üretildiği Halikarnas'ın tarihi, derin sularında gizlidir. Işık hüzmeleri, bu sıra dışı dünyanın cömert, göz kamaştıran davetçisidir. Davet cazip, davetli bir mancorna olunca, buluşmalar en görkemli haliyle yaşanır bu sularda. Mancorna'nın yaşamını bahşettiği süngere sevgiyle sarılması, adanmışlığın ifadesidir. Bir zamanlar Bodrum ekonomisinin temel taşı olan bu süngerlerin yüzden fazla çeşidi var kıyılarımızda. Çok hücrelilerin en basit formları olan bu canlılar, denizlerin doğal filtrasyonudur. Dibe bağımlı yaşayan türler için konforlu birer durak olan süngerler, bazı gastropod yani karından bacaklılar için de beslenme, üreme ve yaşam alanıdır. Dünyanın bütün okyanus ve denizlerinde görülen bu canlıların popülasyonu, küresel ısınma ve bulaşıcı virüsler nedeniyle zaman zaman tehlikede olsa da süngercilik hep saygıyla hatırlanacak bir efsanedir Ege Denizi'nde.
Birbirinden ilginç, renkli pek çok deniz canlısı yaşıyor bu sularda. Bodrum'un derinliklerinde güvende olan uçsuz bucaksız deniz çayırları pek çok deniz canlısının korunma, üreme ve yaşam alanıdır. Bu üretken su altı ormanları aynı zamanda soluduğumuz havanın içindeki oksijenin yüzde yirmisinin de kaynağıdır. Suda yaşam, karadakinin aksine sakindir. Bazen bir böcek yuvasından çıkarak deniz dostlarını selamlar. Bazen de bir balık şaşkın bakışlarla süzer sessiz dünyanın misafirlerini. Lahoz ve orfoz bu ekosistemin önemli parçalarıdır. Bodrumlular için deniz hayat demektir. Bazen suskun, bazen öfkeli Ege'nin serin sularında dayanışmanın en güzel halini görmek mümkündür. Sürüler halinde dolaşan kefal, barakuda, akya, karagöz, sarpa ve sokar balıkları uyum içindedir. Avcılara yem olmamak için yaptıkları bu senkronize hareketler izleyenlere bir dans gösterisi gibi gelebilir. Bazı canlılarsa başlarının çaresine bakmayı doğuştan öğrenmişlerdir. Tehlikelere karşı kimi zaman yuvalarını sırtlarında taşırlar, kimi zaman da çareyi sığınak kazıp saklanmakta bulurlar. Bodrum sualtı dünyasında her canlı kendi dünyasının yıldızıdır. Doğayla uyumları hayranlık uyandıran detaylarında gizlidir. Doğal güzelliklerinden arkeolojisine, batıklarına, Saint Jean Şövalyelerinin inşa ettiği kalesinden birer tarih koridoru olan müzelerine Bodrum, deniz ve denizcilik şehridir. Yeşil ve mavinin aşkı yaşanır koylarında. Sanatın her türüne ilham kaynağı olur. Güzelliği herkesi aşık eder kendine. Bu yüzdendir ki Bodrum'a bir kez gelen müdavimi olur.
Yokuş başından bakıldığında Bodrum çok güzeldir. Ama asıl güzellikleri derin mavi sularında gizlidir. Bodrum Belediyesi.